Ve bir
Azerbaycan ve Türkiye'de faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, Fransa'nın Ermenistan'a verdiği desteği Ankara'da bulunan Fransa Büyükelçiliği binası önünde protesto etti.
demokratik hakkı Fransa'nın Azerbaycan'ın milli ve Birleşmiş Milletler'in Azerbaycan'a tanımış olduğu hakkını tam anlamda gelen kendi azad etmesi karşısında Azerbaycan'a uyguladığı, Türkiye'ye karşı
Fransa'nın Ankara'daki Büyükelçiliği önünde toplanan Azerbaycan ve Türkiye'de faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, basın açıklamasının ardından olaysız bir şekilde dağıldı. Konuşmacı Aygün Attar, İslamofobinin en şiddetle yaşandığı ülkelerden birinin Fransa olduğunu dile getirerek, Fransa'nın Azerbaycan ve Türkiye'yi hoşgörüsüzlükle suçlaması, PKK ve Ermeni terörünü desteklemesi ve ASALA teröristlerinin merkezde olduğuna medet ummalarına şaşırmıyoruz.
bir NATO'dan çıkardığı PKK'nı etmek için buradayız. Biraz sonra sivil toplum kuruluşlarının kapıya kadar Büyükelçiliğinin kapısına kadar yürüyeceğim. Arkadaşlarımızdan da müsaade aldık. Ve resmi etiraz yazımızı da Büyükelçiliğe 2 sene bundan önce olduğu gibi takdim edeceğiz. Ama Can Azerbaycan'dan ayağının tozu ile buraya gelen 2. Karabağ Savaşı'nda 25 yaşlı Füzuli'de şehit olan şehidimiz Elvin'in annesi Sevinç Hanım buradadır. Elvin İslamov'un. Birinci Karabağ'da şehit olan Mehmet Teymur Kahraman
Destek veren birçok sivil toplum kuruluşlarının arasında Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu da vardı.
aynı zamanda
Federasyon Yönetim Kurulu üyesi Taner Kızıltaş, mikrofonlarımıza şunları kaydetti.
kahramanın yaşlı babasını da 1. Karabağ Savaşı'nda
Siz de Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu temsilen katıldınız.
Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Sayın Hocamız Profesör Doktor Aygün Attar'ın her türlü faaliyetinde yanındadır. Yanında olduğumuzu da burada göstermiş bulunuyoruz. Bu vesileyle Fransa devamlı açık bir şekilde Ermenistan'ı her platformda destekliyor ve bu son yaptığı kararlarla da Azerbaycan'a karşı bir yaptırım uygulamaya çalışıyor. Biz federasyon olarak, federasyon üyeleri olarak da bunun karşısında olduğumuzu belirtiyoruz. Fransa'nın Minsk grubu başkanlığına uygun bir şekilde hareket etmesini arzuluyoruz. Arzu etmezse de karşısında Türklerin birlik olup nasıl kendilerine karşı tavır koyabileceklerini de burada göstermiş oluyoruz. Fransa kendisine dikkat etsin. Federasyon olarak da hocamıza da teşekkür
teşekkür ediyorum. Şimdi katılımcı Kars Ardahan Iğdır Federasyonları çok çok teşekkür ediyoruz.
Hocam, Kars Ardahan Iğdır Federasyonu da burada. Seymenler de burada, yarenler de burada Sayın Başkanım.
Hepinize ben seymenleri siz gelmeden söyledim.
Seymenleri bir alalım şöyle başkanım.
Herkese söyledik.
Bir mesaj olsun Fransa'ya bizim yiğit seymenlerimizden.
Evet.
Ankaralı olmak bir ayrıcalık.
Siyasetçi ve iş adamı aynı zamanda Kars İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Settar Kaya ve iş adamı Beşir Şimşek destekleyici bir konuşma yaparak konuşmalarında mikrofonlarımıza şunları aktardı.
Bilindiği üzere Minsk grubu Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu kabul etmişti. Birleşmiş Milletler'e bağlı Minsk grubu.
Bu grubun eş başkanlarından birisi de Fransa'dır. Dolayısıyla Fransa'da Azerbaycan'ın Karabağ toprağı olduğunu hukuki olarak, uluslararası hukuka uygun olarak kabul etmişti. Fakat 30 yıl boyunca buna sessiz kaldılar. Olayı sürüncemeye bıraktılar. Azerbaycan'ın, Ermenistan'ın Karabağ işgaline sessiz kaldılar. 30 yıl sonunda meşru müdafaa hakkını kullanarak, uluslararası hukukun kendisine verdiği yetkiyi kullanarak Azerbaycan işgal altındaki topraklarını geri aldı. Bu bilinen mesele. Bunun üzerine bunu hazmedemeyen Fransa, Ezeri Türk ve Müslüman düşmanı Fransa şimdi yeni yeni icatlar çıkarıyor. Azerbaycan'a yaptırım uygulama kararı almış bulunmaktadır. 15 Kasım'da bunu Avrupa Birliği Senatosu'nun gündemine de getirecek. Azerbaycan'a yaptırım uygulayalım. Şartları da işte aldığı topraklardan bir kısmını geri versin, Zengezur'daki iddialarından çekilsin, tazminat ödesin falan. Şimdi biz de bugün Fransa'nın bu haksız, hukuksuz, yanlış tutumunu protesto etmek üzere buraya toplandık. Gerçekten Profesör Aygün Attar konuyu çok güzel özetledi. Fransa'nın yaptığı haksızlıktır. Bu tutumundan vazgeçmesi gerekir. Bu sadece Fransa'yı dünya kamuoyunda da haksız duruma, küçük duruma düşürür. Bu sadece Azerbaycan'a değil, Türkiye'ye karşı da yapılan haksız ve hukuksuz bir harekettir.
Peki efendim, teşekkür ederim. Başkanım sizler?
Evet, başkanımın söylediği şey hepsi gerçekler. Biz Fransa'nın aklını başına almasını tavsiye ediyoruz. Burada her şey gerçekliğiyle ortada. Onun için buradayız. Değerli profesör hocamızın, başkanımızın söylediği her şey gerçektir. Dediğim gibi Fransa'nın aklını başına almasını tavsiye ediyoruz.
Olan Ermenistan'a şunu söylüyoruz. Kah Batı'nın, kah Avropa devletlerinin, kah da Rusya'nın gazına gelerek Türkiye'nin başlattığı normalleşme sürecini söylemle geçiştirmeye, 10 Kasım 2020 anlaşmasına imza atmayı çeşitli bahanelerle geciktirerek uzatmalarla Azerbaycan karşısında zaman kazanmaya gayret eden İrevan bunu iyi bilsin ki seçimini bir an önce yapmalı ve bilmelidir ki Türkiye'nin can Azerbaycan'ın kahraman halkıyla dayanışması daimi ve tamdır. Son olarak Fransız Senatosu'ndan Azerbaycan'a yönelik yaptırım tasarısı çıktığı takdirde burada bulunan 316 sivil toplum kuruluşunun sivil inisiyatifinin iradesi olarak ülke genelinde Fransız mallarını boykot çağrısı yapacağımızı